Usta olmasak da kanalından herkese merhabalar. Bugün, Opel Corsa, bir nokta iki motor aracımızın ön fren bakımını yapacağız. Öncelikle plastik jant kapağının C I R T kelepçesini kopartıp kapağı yerinden çıkartarak işlemlere başlıyoruz. Ardından elektrikli somun sıkma sökme tabancası ile dört adet metrik on yedi bijonlarımızı söküp, tekerimizi de güvenlik maksadıyla aracımızın altına koyarak işlemlerimize devam ediyoruz. Ön kaliper fren merkezini geriye itmeden önce, hidrolik fren depo kapağını yerinden kapağa zarar vermemesi için söküyoruz. Ön disk ve fren balatasından destek alarak ve fren disklerine de zarar vermemek kaydıyla, ön kaliper fren merkezini geriye doğru itekliyoruz. Ön kaliper ve fren balata taşıyıcısının iki adet sabitleme vidasını gevşeterek aks taşıyıcısından ayırıyoruz. Kaliper ve kaliper taşıyıcısını komple çıkartıyoruz. Balatalarımızı yerinden alıyoruz. Fren disk sabitleme torks vidasını pas sökücüyü sıktıktan sonra torks lokmasına çekiç ile sert bir şekilde vurarak çıkmasını kolaylaştırıyoruz. Ardından havalı tabanca ile fren disk sabitleme vidasını söküyoruz. Fren diskimizi paslanmadan kaynaklı poryadan ayıramadığımız için vida, somun, ağzı açık anahtar ve bir adet fren balatası ile darbe olmadan yerinden çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi darbe olmadan rahatça çıktı.
Gör burayı şöyle.
Fren disklerimizi Karaman tornada tornalatıyoruz. Sebebi ise zamanla fren disklerimizin üzerinde set oluşmasından kaynaklanıyor. Ardından paslanmış olan porya yüzeyini matkapla tel fırçalama işlemi yapıyoruz. Toz, kir vesaire kalmaması için de balata spreyi ile de temizliyoruz. Balata spreyinden sonra da tekrar paslanmaması için gres yağı sürüyoruz. Fren diskimizin iç ve dış aynalarını da tel fırça, balata spreyi ve gresleme işlemlerini tamamlıyoruz.
Tamam.
Diskimizi poryamıza yerleştirip sabitleme vidalarını torkluyoruz.
Bunu dönmesi lazım.
Kaliper taşıyıcıdaki balata yataklarını da temizliyoruz. Balatalarımızı da aynı şekilde detaylıca temizliyoruz. Kaliper ve taşıyıcıyı birleştirip balataları da taktıktan sonra kaliper taşıyıcı, aks taşıyıcısına sabitliyoruz. Kaliper primlerini de elle sıkıyoruz. Son kez balata spreyi ile her yeri temizleyerek, bijonların el ile boşluklarını alarak, tabanca ile sıkıp, jant kapağımızı takarak işlemlerimizi tamamlıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.